Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu eve çok benzeyen bir ev yapacağız. Bu evin neredeyse aynısı olabilir. Yani aynısı da olabilir, neredeyse de olabilir. Yapalım arkadaşlar. Biz tabii ki de biraz daha büyük yapacağız. Benim sarayım. Girelim. En başta arkadaşlar kıralım isterseniz. Baştan başlayalım. Tek gereken bu blok beyaz. Beyaz olursa daha iyi olur. Ya da arkadaşlar beyaz olmasın. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yani renkleri beğenmezseniz yorumlarda belirtin lütfen. Hangi renk olabilir? Bakalım. Kahverengiye bakalım arkadaşlar. Evet, kahverengi güzel olur. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz değil de on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane arkadaşlar yan yana bloklar koyun. Bu bloklardan koyalım, koyun. Sonra da şuraya bir boşluk bırakın. Evet, buraya bir boşluk. Bir bakalım arkadaşlar, güzel gözüküyor mu? Evet, güzel. Dediğim gibi arkadaşlar oraya bir boşluk bırakın. Sonra devam edelim. dokuz yine yapalım. Bir küp şeklinde yapalım. bir, iki, beş, altı, sekiz, dokuz. dokuz. Yine buraya bir boşluk bırakın. bir. Yani arkadaşlar siz isterseniz bunu biraz daha büyütebilirsiniz. Zaten bu, bu köşesini on bir yapalım. Çünkü yani biraz küçükmüş gibi gözük geldi de bana. Yani arkadaşlar siz bunu biraz daha büyütebilirsiniz.
Gidelim gidelim gidelim. Evet. on bir buraya. dokuz da buraya. Böyle bir görünüm olacak arkadaşlar. Sonra şu ortalara bu bloklardan böyle. Kaç tane olabilir? bir, iki, bir dakika. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani ilk için bu kadar olmaz. Arkadaşlar ilk kat için bu kadar bir şey yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk kat için arkadaşlar altı yeter. altı. Her köşeler altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya da altı. Sonra buraya bir, iki, dört, beş, altı. Buraya da altı ve böyle. Üstlerini de beyazla kapatıyoruz. Arkadaşlar üstlerini de bununla kapatalım. Evet, böyle üstlerini de kapatalım. Arkadaşlar bu şimdi yetişemeyebilir. Gidelim. Yapalım böyle. Şu anda aklımda çok iyi bir plan var. Onu uygulayacağım. Böyle. Yaptık. Şimdi içlerine de böyle beyaz. Dıştan gözükecek. Tıpkı böyle. Evet arkadaşlar, tıpkı böyle yapıyoruz. Beyaz.
Yaptık. Dışarı gidelim ve görünüşüne bakalım isterseniz. Böyle bir görünüş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani güzel oldu. Olacakmış gibi geliyor. Buraya yine aynısını yapıyoruz. Ve arkadaşlar şuraları da kapatıyoruz. En başta isterseniz biz buraları kapatalım. Ya arkadaşlar sesim de güzel çıkıyor mu bilmiyorum çünkü Ramazan ayındayız. Oruçluyum. Ve bugün iki video çektim. Yani e, ben önceden Minecraft az bilinenler video, Minecraft bilinmeyenler videosu çekiyordum. Ama arkadaşlar işte onda ondan da bu videoya geçtim. Ev yapımı videosuna geçtim. Yani arkadaşlar ben bunu hiçbir yerden bakarak yapmıyorum. Kendim, kendi aklımdan yapıyorum. Şu anda renkleri kendim uydurtuyorum. Evet, kapat. Kapat, kapat. Böyle olacak. Şurayı da kapatsak işimiz bitecek. Arkadaşlar bir de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hava da kararıyor. İsterseniz ben bir yatayım, kalkayım, öyle anlatalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gece karanlığında da nasıl gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Ben yatayım. Arkadaşlar daha yeni iki gün önce bu bu Minecraft'ı güncelledim. sıfır nokta on bir nokta bir sürümüne geçtim. Evet. Şimdi arkadaşlar şurayı gece iyi gözüksün diye kıralım ya. Yani hiç kırmayalım. Bir ışık koyalım sadece. Bir tarafına ışık, bir tarafına ışık değil. Işıklı değil. Yapalım. En güzel gözükmezse yapmam. Evet. Mesela buraya ışık, buraya ışık yok. Buraya ışık, buraya ışık, buraya ışık. Böyle böyle devam ediyor işte arkadaşlar. Yani bence güzel gözüküyor.
Buraya ışık. Arkadaşlar ben bunu hem dıştan güzel gözüksün ve hem dıştan ev paran, parla, parlak gözüksün. Hem de içeriden ev hiç meşale koymadan ışık olsun diye bunu tercih ettim. Yani arkadaşlar bana kalırsa güzel gözüküyor. Siz de fikirlerini yorumlardan yazabilirsiniz. Böyle. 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 Evet arkadaşlar. Tıpkı böyle olacak. Ve ikişer ikişer. Camları ikişer ikişer koyacağız. İkişer ikişer, sonra ortalara bu çiz bunlardan koyuyoruz tabii ki de. Böyle. İki böyle, iki böyle, iki böyle. Şöyle. İki böyle, iki böyle, iki böyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle bir görünüm olacak. Böyle bir görünüme sahip olacak arkadaşlar. Şimdi böyle iki böyle, iki böyle, iki böyle. Buraya böyle. İki böyle, iki böyle, iki böyle. Yanlış yaptım arkadaşlar. İki böyle, iki böyle, iki böyle. Böyle. Ve son olarak böyle. Böyle olacak. Arkadaşlar siz şu e, uzun köşesini on yapın. Çünkü gördüğünüz gibi kötü bir gözün, görünüm kazandı. Yani artık onu düzeltemem. Siz onu on yaparsanız hiç öyle bir kötü görünüm olmaz. Siz orayı en iyi olarak on yapın. Çok iyi bir görünüm de olur.
Arkadaşlar şimdi de güzel bir görünüm oluyor ama yani öyle daha güzel bir görünüm olur. Bir de arkadaşlar şu taşı kullanırsanız yani e, bu taş çok iyi bir özelliğe sahip. Yani çok güzel gösteriyor. Koyalım. Son olarak da burayı yapalım. Arkadaşlar bu videomda gece olursa, bir daha gece olursa size bu evin nasıl parlak gözük-, gözüktüğünü de göstereceğim. Arkadaşlar son iki dakika yetişmeyecek. Arkadaşlar ikinci kata bölüm ikide geçeriz. Bölüm bir böyleydi. Üstünde kapatalım. Üstünde şöyle beyazlarla kapatalım. Arkadaşlar ben bu beyazları yetiştiremeyebilirim. Çünkü videomu on beş dakika, dakika yapmam lazım. Son Evet, son bir dakika. Hızlanalım. Arkadaşlar diğer, e, diğer bölümümüzde de bu yaptığımız taşların başka şeyler de ekleyeceğiz bu yaptığımız taşlara. Onları da size gösteririm. Şimdi yetişmeyeceği için onları göstermedim. O bölümümüzde size gösteririm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.